Ya Rabbel Alemin, hak yolunda hakkını vererek hakça kullukta bulunma hususunda bize yardım edecek, dualarımıza icabette bulunacak senden başka kimse yoktur. Kuvvet yalnızca yüceler yücesi Allah'a aittir. Allah'ım, nezdinden kalplerimizi hidayete götürecek, işlerimizi derleyip toparlayacak, dağınıklığımızı giderecek, ahvalimizi ıslah edecek, kaybettiklerimizi telafi yollarını gösterecek, amellerimizi temizleyecek, yolların doğrusuna iletecek, yitirdiğimiz ülfet ve ünsiyetimizi yeniden bize iade edecek ve bizi her türlü kötülükten koruyacak bir rahmet bekliyoruz. Ey endişeleri gideren, gamlı gönüllere inşirah salan, çaresiz kalmış kullarının dualarına icabet buyuran, dünya ve ahiretin Rahman ve Rahim Rabbi, bizim gizlimizi de açığımızı da bilen sensin. Kusurlarımızda bizi mazur kıl. Bütün ihtiyaçlarımızı görür ve bilirsin. Dileklerimize icabet buyur. Nefislerimizin derinliklerindekilerden de haberdarsın. Günahlarımızı bağışla. Ey celal ve ikram sahibi yüce Allah'ım! Bize kalbimizi bütünüyle saracak bir iman, sadık bir yakın lütfet. Lütfet de başımıza gelenlerin senin yazdıklarından başka bir şey olmadığını anlayabilelim ve bizi hakkımızdaki taksimatından hoşnut eyle. Allah'ım, senden rahmetini celbedecek, mağfiretine vesile olacak amellerle bizleri de muvaffak kılmanı, her türlü günahtan korumanı, her türlü iyiliğe nail eylemeni diliyoruz. Cennetinle şereflendir bu bedenleri ve cehennemden koru bizi. Bizleri sana isyan etmekten muhafaza edecek haşyet duygusu, cennette ehil hale getirecek kıvamda ibadet-ü taat ve dünya musibetlerini önemsetmeyecek ölçüde yakîn ihsan et. Yaşadığımız sürece bizi kulaklarımızdan, gözlerimizden, kuvvetimizden yararlandır ve vücudumuzu hep sıhhat ve afiyet içinde tut. Mazlum kullarının intikamını zulmedenlerden sen al ve bize haksızlık yere düşmanlık besleyenlere karşı nusretinle bizi teyit eyle. Bizleri dinimizle alakalı musibetlere maruz bırakma. Dünyayı en büyük gayemiz, düşüncemiz ve ilmimizin varıp dayandığı son nokta yapma. Senden korkmayacak ve bize merhamet etmeyecek insafsızları günahlarımız yüzünden üzerimize musallat etme.
O zalimlerin ellerini üzerimizden çekiver. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi olan rahmeti sonsuz Allah'ım. Bizi de haklarında ebedi mutluluk takdir edilmiş ve Rabbilerinin kendilerinden hoşnut olduğu kulların zümresine dahil et. Allah'ım, ilmi aşk ile iştiyakıyla doldur gönüllerimizi. Hilm zihniyetimiz, takvalı ağzımız, af-ı afiyette güzelliğimiz olsun. Bize faydası olacak şeyleri öğret Allah'ım. Öğrettiklerinle bizi faydalandır ve ilmimizi arttır Allah'ım. Amin.